Bugün halledeceğim.
Bir sorun mu var?
Yo. Her zamanki güvenlik önlemleri. Sen neden geldin?
Mecbur kaldım.
Neden? Ne oldu?
Mahalleye gidecekken kapıda Mert'e yakalandım.
Mert geldi mi? Nerede şimdi?
Muhasebeye gitti. Yolda Amerika'dan bahsetti. Seni gitmeye ikna etmemi istedi.
Beni.
İkimiz için de iyi olacağını söyledi. Hem ben senin yaşadığın yerleri görürmüşüm.
Sen ne dedin?
Olur dedim.
Biz bu durumdayken nasıl olur dersin?
Tamam, sakin ol. Gitmeyiz o zaman. Ben de zaten olmaz demiştim.
Hiç komik değil.
Benim seninle dünyanın bir ucuna gitmeyi kabul etmeyeceğimi tahmin etmen lazımdı.
Söylediklerine inanmakla hata ettim yani.
Bu da ilginç tabii. Demek bir kez de olsa inanayım dedin.
Bekle. Birlikte çıkarız.
Ama Yasemin'i görmem lazım. Evde buluşuruz.
Tamam. Birlikte gideriz.
Ya ben bütün gün burada kalmak istemiyorum.
Peki o zaman sen Leyla'yı gör, ondan sonra çıkarız.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Hayır hayır Mert.
Leyla'ya söyledim geldiğini. O da seni bekliyor.
Tamam, ben çıkayım.
Bir kadının arkasından böyle bakacağını tahmin etmezdim doğrusu.
Biz işimize dönelim.
Tamam. Ama şu Amerika işini halledelim önce. Ortaklar haber bekliyor.
Gel Demir.
Hayırdır? Bir sorun mu var?
Yani sorun demeyelim de Bill projenin Amerika ayağını çözmüş. Yani kurmuş. Ekip tamam. Hatta ekip çalışmaya başlamış bile.
Ekibin tamamlandığını dün bana da söyledi.
Demir, bizim ekipten birini istiyorlar. Yani onları brief edecek birini.
Amerika.